Yapsana bana Burak Pakkan. Bana yapsana ya. Ben de oynadım bu ligde defalarca, senelerce. Gelseydin ya bana böyle. Ne baba hakemler gördük. Yakaladın oyuncuyu can havlinde. Ya sana ne ya? Benim canım yandı. Yerde yatıyorum. Fred girmiş omzuma. Seke seke sahanın kenarına gidiyorum değişikliğe. Durdurursun dakikanı, alırsın kendini güvenceye. Yürüyerek mi çıkıyor, sedyeyle mi çıkıyor, seke seke mi çıkıyor? Bırak abi, ne gidiyorsun oyuncuya? Niye gidiyorsun ya? Canım yanıyor benim. Aldım tekme. Zaten bastı Amrabat. Ayakkabım paramparça oldu. Canım yanmış. Atmamışım bana göre Amrabat'ı. Yani Ghezzal olarak söylüyorum. Psikolojiyi anlatıyorum. Bir de darbeyi yemişim. Oyundan çıkacağım. Senin derdin benim bir an önce sahayı terk etmem. Amacın maçın güvenliğini, dakikayı güvence altına almaksa bastım. Bekle abi. Adam sakat, yavaş yavaş çıkıyor. Ne var? Fred girmiş omzuna ya. Niye gidiyorsun temasa adama?
Abi o zaman bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika, bir dakika Ersin. Koruyucu hakemlik yapabilirsin burada. İşini de doğru yaparak yapabilirsin. Maçın <clears throat> gidişatını güvence altına alarak kaldırdım. Bastım abi. Ben de dedin dakika. Ghezzal sakat sakat çıktı. Bu kadar. Bitti.
Peki şunu sorabilir miyim ben?
Temas etme oyuncuya. Canım yanıyor benim daha.
Şimdi tamam anlıyorum.
Zaten maç gitmiş. Bir oyuncu atmışsın. Baskı yemişiz. Zor nefes alıyorum. Nabız 280. Gelme bana ya. Gelme. Bana gelme.
Biz peki.